Şuracıkta bir pati gördüm. Ay, patin dışarıda kalmış oğlum. <laughs> Patini dışarıda unutmuşsun. Görünmediğini mi zannediyorsun acaba? He? Of, çok tatlısın ya, maşallah sana. Şu patiyi yerim ben, yerim. Şu küçük patiyi yerim ben. <laughs> Şu patiyi yerim ben. Ay ay ay. Gitti. <laughs> Hiç gitmiyor da. Vallahi gitmiyor. Ben de şurada yatıp kalkıyorum. Secdeye öyle varıyorum. Buradan asla gitmiyor. İşte kediler, tam da şu anda ezan okunuyordu. Kedileri bu yüzden çok seviyorum gerçekten. Şurada da latte güneşleniyor. Şimdi hazırlandık. Nereye gidiyoruz? İnşallah <laughs> hava çok güzel. Kayalar A V M'ye gidiyoruz. Şöyle yazlık ceket giydim vallahi, hiç mont falan almadım. Bu şekilde altıma da bir tane böyle beyaz kalem bir etek giydim. Ya yeşil bir şal. Evet, gidelim bakalım. Ölçü bardağı varmış. Bakalım. Aslında benim buna ihtiyacım var ama fiyatı ne kadar acaba? Yazmıyor da. Şokar Paşabahçe borcam yüz T L'ymiş. Nerede? Borcam değildir bu. Ölçü şeyi kabı ama. Hmm. Ne diyor, yazmıyor. Ne kadar? dört adet. Ne diyor, bu değil. Acar'ın şeyleri bu. Acar değil de şu acar mesela. Bu ne kadarmış? dokuz yüz falan, bakın şu. Kuşlu olanlar. Bir sürü acarın şeyleri var. Fincanları var burada. Acar'ın termosları var. Yemek takımları çok güzel. Şu beş bin yüzmüş mesela. Ne kadar güzelmiş bu da. Gerçekten çok beğendim. Şöyle ahşaplar var.
Anne ne kadar ne kadar söyleyeyim mi?
Bakalım. Adet fiyatı ne kadar acaba bunların? Bilemiyorum. Ahşap istemiyorum ya. Kim şurada da bir şeyler var. Ay şunları çok beğeniyorum aslında da. Şu iki bin yüz kırk.
Ay ay. Çok şık. Gerçekten çok şık. Şunlar yüz elli T L'ydi diye hatırlıyorum. Şöyle ama o kadar hafif ki. Bakın şöyle yüz elli T L herhalde. Şöyle ay lokumluk tarzı. Ha, bu gümüş olanı. Şöyle. Bunlardan birer tane alalım mesela. Ne kadar? yüz T L falandır herhalde. Şöyle bir paketli alalım.
Bakın şöyle dört tanesi yüz T L.
Şöyle bardaklar gelmiş. Küçük borcamlar. Bir yandan da ilahi açılmış. <laughs> Yani bakın arkadaşlarım, şöyle bir karıştırma kabı cennetine düştüm. <laughs> Bakar mısınız? Şu yirmi sekiz santim. E, şu en küçük boyu. E, nerede? Bir tane orta boy var. Şu sanırım. Şu da orta boy. Öyle set yapabilirsiniz. En büyüğü yedi yüz elli, orta boy beş yüz elli, küçük boyunun fiyatını bilmiyorum. Bu da bayağı ağır bu arada. Keşke şu müziği kapatsalar. Ama bayağı ağır bu. Yani bu kadar ağır beklemiyordum da benim çelik renk olanlar yeterince fazla var. Şimdi şeyi orada bıraktım. Şunda bir kararsız kaldım. Alıp almama konusunda. Şunları bırakacağım. Bunu alırsam bunu almam. Gezelim bakalım şuradan. Ay bismillah. Şöyle çelik kaseler. Çelik, böyle gold tepsiler var. Bakın güğüm. Güğüm bilir misiniz? Şöyle bin beş yüz T L'ymiş. Yemek takımı. Şöyle çay bardağı yüz yirmi beşmiş.
Müşterimizin dikkatine Fatih Ayşe Hanım kasada bekleniyorsunuz.
yüz T L. Arkadaşlarım eve geçiyoruz. Ee, şimdi ekmek alacağız da açlıktan ölüyorum. Çok acıktım. Neler aldığımı göstereceğim. Çok uygun fiyatlı, çok güzel şeyler aldım.
Lamba nerede?
Evde gösteririz ama önce gidip bir yemek hazırlamam lazım. Hava öyle bir yağıyor ki bakar mısınız? Çok güzel yağıyor. Bizim her zamanki ekmekçimize gitti eşim, şimdi ekmek alıyor. Dünden yemeklerim vardı. Yanına şey yapacağım. Ee, neydi onun adı? Tavuk göğsü çıkarmıştım. Çöp şiş yapacaktım. Vallahi yetişirse çok çöp şiş yapacağım. Ama canım da böyle tavuğu soslu bir şekilde istiyor tavada. Domates sosuyla, salçayla falan. Öyle istiyor. Bilmiyorum, bakacağız.
Bulamazsın.
Ama yemeğini yemen lazım.
Mimi.
Yemekler yendi arkadaşlar. Şimdi size Kayalar A V M'den aldıklarımı göstereceğim. Vallahi o kadar başım ağrıyor ve kendimi o kadar yorgun hissediyorum ki şurada bir yarım saat uyumayı planlıyorum. Ee, şimdi posta posta göstereceğim. Şimdi bu ilk posta. Şu peçetelerin arkadaşlarım dört tanesi yüz T L'ydi. Ben de böyle farklı farklı almak istedim. Genelde zaten dört çeşit vardı herhalde. Dördünü de aldım. Böyle yüz lira verdim bunlara. Bence çok uygundu. Çok da güzel yani Ramazan'a güzel olur. Sonrasında şöyle sticker aldım. Bu arada ben Elsa iki Home'dan da bir şeyler sipariş ettim. Ee, bu yıl evimi süsleyeceğim. Çünkü kızım artık üç buçuk yaşında ve her şeyi anlıyor. Biliyor yani, farkında. Ve hafızasına kazınacağını düşünüyorum. Nasip olursa her yılda böyle evimi Ramazan'da süslemek istiyorum. Ee, kendi kültürünü benimsesin istiyorum. En azından Ramazan geliyor diye sevinsin. Şöyle bir süs aldım. Bakar mısınız? Bunun ismini hiç bilmiyorum. Yani L E D olarak geçiyor herhalde. Böyle dört tane şu L E D'lerden aldım. Çok hoşuma gitti. Ramazan sofraları için bayağı da aydınlatıyor. Öyle küçük göründüğüne bakmayın. Çok çok iyi. Böyle farklı farklı modellerde aldım. Sonrasında şurada bir camimiz var. Şöyle aldım. Burada bir ay var. Bu da çok güzel biliyor musunuz? Bunun da çeşitleri vardı. Bu benim çok hoşuma gitti ama heh, bir an bozuk çıktı sandım. Bakar mısınız? Bayağı aydınlatıyor yani. Şaka değil. Ben böyle aldığımda hani inan fark etmeden geçsem oradan bunları alamayacaktım. Yalnız bir galiba şeyi var, çıkıp çıkıp duruyor. Bir tek bu çıkıyor yani. Neyse, bir de şöyle e, dua eden adam aldım.
Çok hoşuma gitti biliyor musunuz? En çok bu hoşuma gitti. Bana çok anlamlı geldi yani. Çok duygulandım bunu gördüğümde. Bunu kesinlikle almalıyım dedim ve aldım arkadaşlarım dört tane bundan. Ee, aslında bunun kırk beş T L olduğunu söylemişlerdi ama kasada elli T L olarak geçtiler. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şunu bir açmak istiyorum yani, çok merak ettim. Muhtemelen yarın falan Allah nasip ederse evimizi süsleyelim. Çok merak ettim bunu. Yapışkanlı değil mi? Yani yapışsın istiyorum. Ay bu balon mu? Bu ne? Ay ilk defa yapıyorum ya böyle şeyleri. Pek bir bilgim yok. Balonmuş ya bu. Üzerinde yazıyormuş. Benim cahillik yani. Hiç dikkat edemedim. Çok güzel değil mi? Hele şuna bayıldım biliyor musunuz kızım için. En çok bunu sevdim. Neyse şu ilk postanın bir resmini çekeyim. Şarjım da bitiyor. Yarın bunları şişirelim. Güzel bir süsleme yapalım inşallah. Şarjım bitti tam. Şöyle bir Ramazan etkinlikleri aldım kızım için. Arkadaşlarım buraları her gün mesela Ramazan'ın ilk günü burayı kazıyorsunuz. İçinden çıkan şeyi uyguluyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Bakalım bunu böyle duvarıma asacağım, yapıştıracağım. Kızımın ulaşabileceği bir yere ona kazıttıracağım. Ve nasipse onun oradan çıkan şeyi beraber yapmayı düşünüyorum. Şimdi Alyoş'u çağırdım. <laughs> Şu balonları şişireceğiz. Sonra duvara asacağız inşallah beraber. Ee, Ramazan yazanı şişirdim. Şimdi şu Kabe'mizle bunu da şişireceğim. Onları duvara asacağım inşallah. Alya patlatmazsa asacağız inşallah. Şimdi birkaç süslememizi yaptık. Yarın detaylı gösteririm. Gelelim son postaya arkadaşlarım. Şu kaselerden aldım. Normalde, normalde bunun üç boyu vardı. yirmi sekiz santim, yirmi dört santim, yirmi santim. yirmi sekiz santimliği yedi yüz elli T L'ydi. yirmi dörtlü beş yüz elli, yirmi ikiliği de yirmi iki miydi, yirmi miydi? Öyle bir şey vardı işte. O da altı yüz yetmiş beş mi, altı yüz yirmi beş mi öyle bir şeydi yani. Aslında üç boyunu da aldım, sepetime koydum. Sonra şeyde çok kararsız kaldım. Bunlar makineye girmiyor. E, paslanmaz çelik yazıyor. Ama dedim yine de Songül bir kullan. Ondan sonra istersen devamını alırsın. Bir yerinde bir sıkıntı oluyor mu olmuyor mu ona bir bak dedim. O yüzden orta boyunu aldım. En uygunu buydu. Eğer memnun kalırsam diğer boylarını da almayı düşünüyorum. Hala kalırsa. Çok fazla da yoktu orada. Bunun gümüş rengi de vardı. Videolarımda var. Ama ben gold tercih ettim. Gümüş karıştırma kasem çok fazla.
Sonrasında size yani en uygun aldığım şeyi göstereyim. on iki parça gold kaşık çatal seti. Konuşamadım. Hatta e, kaşık, çatal, tatlı kaşığı, tatlı çatalı da var. Bunlar ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Şu mesela şu şekilde altılı yüz yirmi beş T L'ydi. Ben bu on ikili sete sadece bin T L verdim. Bence aşırı uygundu. Ben inanılmaz derecede kar ettiğimi düşünüyorum. Önce bir altı aldım. Sonra vazgeçtim. Dedim ki on iki alayım, en kötü birine hediye ederim yani. Bende zaten on ikili set olarak var. Benim gold e, kaşık çatallığım var arkadaşlar. Ama ben bunu ekstradan aldım. Çünkü bu fiyatı asla kaçıramazdım. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Hatta bir tanesini açacağım, bakacağım. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Yansımayayım da. Gayet güzel. Ha, aşırı aşırı böyle kaliteli mi bilemem. Biraz hafif geldi bana ama çok da hafif değil. Yani böyle eğilen bükülen bir kaşık da değil. Öyle söyleyeyim. Benim diğer gold setim daha kaliteli tabii ki ama ay ne oluyor? Kediler birbirini <laughs> kovalıyor. Ee, diğeri daha kaliteli ama bu fiyata da yani anca bu kadar olur. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Bayağı sert. Öyle şey bir şey de durmuyor yani. bin liraya bence gayet iyi. Ben bunu günlüğüme kullanırım zaten. Diğer gold setim kutularında duruyor. Misafire falan çıkarırım onu da. Bu şekilde. Arkadaşlar çayımızı da içtik. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Valla kaç dakika oldu bilmiyorum. Bu arada bakın yağdanlıklarımı da yıkamam gerekiyor. Zeytinyağım bitmiş. Ayçiçek yağı da artık yarına biter herhalde. Yarın onları güzel yıkayacağım. Şu an hiç gözüm kesmiyor. Gerçekten çok yorgunum. Ay Aliye bunu ne yapmış? Bakar mısın? Neyse yarın onu da hallederim. Şöyle güzel bir dinlenmek istiyorum. Güzel bir uyku çekmek istiyorum. İnşallah. Bu şekilde bunu da şimdi suya ısladım. Niye suya ısladım biliyor musunuz? Sıcak suya ısladım. Bir de içine e, cif koydum. Yani cif değil de markası, anladınız işte. Öyle daha çabuk çıkar diye. Çünkü içinde kağıt var. Allah'ım gitmişler en ortasına kağıt yapıştırmışlar. Ya tamam yapıştırın işte ne bileyim e, ölçüsü yazsın falan filan ama bu hiç çıkmayan kağıtlar vardır ya, onlardan yani. O kadar gıcık oldum ki. Şimdi onu yıkayacağım. İnşallah terlemeden bu işi çözebilirim. Çünkü birazcık terledim. Ama bir şey olmadı. Yani bir zarar gelmedi. Şimdi bunu da yıkayayım güzel.
Yarına kadar suyu aksın, bunu da kaldırayım. Ramazan'da bunu da güzel salatalar falan yaparız. Sanki hiç kasem yokmuş gibi bunu da yapacağım. Vallahi çok şıkmış aslında. Eve gelince de insan bir pişmanlık yaşıyor ya, keşke diğer boyutlarını da alsaydım diye. O pişmanlığı bir tık yaşamış olabilirim. Neyse şey diyeceğim. Çatal kaşık setimi bulaşık makinesine attım. Onu günlüğüme kullanacağım dediğim gibi. Bir tane diğer setimi misafirlere ayıracağım. Ee, o kadar çok çatal kaşık setim oldu ki daha da almam. Günlüğüme kullandığım bu gümüş çatal kaşık haricinde bir de misafirlik var. Onların servis gereçleri de var. Şimdi gold e, çatal kaşık setim var. Şimdi bir de günlüğümü aldım. E, günlüğüme kullandığım bir de gümüş var. Daha almam yeter. Servis gereçleri de var. Gümüş, gold hepsi. Bugün Kayalar A V M'de gold servis gereçleri de vardı. Ama o kadar kalitesizdi ki. Anlatamam. Yani böyle kağıt gibiydi. Millet de bir alıyor. Dedim bu reyonda ne var? Bunlar ne alıyor diye yanına gittim. Bir baktım yani saçma sapan bir kalitede <laughs> servis gereci ne kadar tanesi? elli T L miydi? Öyle bir şeydi aynen. Adet fiyatı elli idi galiba ya, hatırlamıyorum. E, tabaklar vardı. Tabaklar seramikti. O yüzden almadım. Çünkü yanlarından e, birazcık böyle şeyler olmuş. Aşınmalar falan olmuş böyle. Bir tık böyle çatlamış, kırılmış gibi şeyler olmuş. Porselen olsaydı kesinlikle birkaç tane alırdım otuz beş T L'ye. Gayet de uygundu yani. Servis tabakları büyük olanlar elli. Diğer çorba kaseleri, işte derin kase, tatlı tabakları falan otuz beş T L'ydi. Valla Isparta Kule yakınlarında oturuyorsanız Ramazan'dan önce gitmenizi öneririm. Bugün herkes büyük bir Ramazan koşturmacası içindeydi. Yani yaşlı yaşlı teyzeler gelmişti. Bir görseniz var ya, herkes böyle evini süsleme derdindeydi. E, bu coşkuyu seviyorum. Orada birkaç teyzeyle de sohbet ettik. Ramazan'da artık süslemeyi düşünüyorum. Çünkü bence bizim kültürümüz bunu hak ediyor. Yani bizim çocuklarımız da bunu hak ediyor. Neyse çok uzatmayacağım. Uzatırsam o söylenecek çok şey var. <laughs> Ee, ben bugün neyi unutmuşum? Şunu da söyleyeyim. Çatal kaşık seti alırken bıçak seti almamışım. Meğersem içinde bıçak da varmış. Bugün şeyde fark ettim. Kayalar A V M'nin Instagram sayfası var ya. Orada gördüm. Meğer bıçak setleri de varmış. Ben hiç görmemiştim. Sadece çatal kaşık var zannetmiştim. Maalesef bıçak seti alamadık. Olsun, zaten biz günlüğümüze bıçak kullanmıyoruz. Çünkü onlar keskin olmuyor.
E, Solingen kullanıyorum ben genelde çok ihtiyacım olduğunda ki alya olduğu için sofraya bıçak koyamıyoruz zaten kesinlikle. Allah korusun unuturuz, bir şey olur. Hiç gerek yok, riske atamam. Çatalla keserim <laughs> ama bıçak istemiyorum yani. E, ha, alsam güzel olur. Görmediysem de artık yapacak bir şey yok. Çünkü zaten kesmiyor arkadaşlar onlar. Çok fazla keskin olmuyorlar. Çok uzattım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.